Marmaris Bilim ve Sanat Merkezi, özel yetenekli öğrencilerin bilimsel, sanatsal ve düşünsel potansiyellerini geliştirmek amacıyla kurulmuş nitelikli bir eğitim kurumudur. Bilişim Atölyesi. Kodlama, robotik ve dijital uygulamalarla öğrenciler teknoloji üretmeyi öğrenir. Kütüphane. Sessiz ve zengin içerikli kütüphanemiz öğrencilerin kitap sevgisini ve araştırma becerisini geliştirir. Matematik Atölyesi. Analitik düşünme, problem çözme ve mantık yürütme etkinlikleriyle matematik eğlenceli hale gelir. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren merkezimiz, ilkokuldan lise düzeyine kadar farklı yaş gruplarındaki öğrencilere bilim, sanat, teknoloji ve düşünsel alanlarda zenginleştirilmiş bir eğitim ortamı sunar. Akıl ve Zeka Oyunları Atölyesi, strateji, dikkat ve mantık becerilerini geliştiren oyunlarla öğrencilerimizin düşünme yetileri desteklenir. Destek eğitimi. Öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına göre planlanan eğitimlerle öğrenme süreci güçlendirilir. Amacımız öğrencilerimize merak etmeyi, araştırmayı, üretmeyi ve çözüm odaklı düşünmeyi öğretirken onları geleceğe en donanımlı şekilde hazırlamaktır. Teknoloji ve Tasarım Atölyesi. Öğrenciler fikirlerini projelere dönüştürür, yenilikçi ve üretken düşünmeyi öğrenir. Fen Bilimleri Laboratuvarı. Deneyler ve gözlemler yoluyla öğrenciler bilim uygulayarak öğrenir. Fen Bilimleri Atölyesi. Doğal olaylar, canlılar ve çevre konularında bilimsel projeler gerçekleştirilir. Fizik Laboratuvarı. Enerji, hareket, kuvvet ve elektrik konuları deneysel yöntemlerle öğrencilere aktarılır. Türkçe Atölyesi. Okuma, yazma ve dil bilgisi çalışmalarıyla öğrencilerin iletişim ve ifade becerileri geliştirilir. İngilizce Atölyesi. Etkinlik temelli uygulamalarla öğrencilerin konuşma, dinleme ve anlama becerileri geliştirilir. Felsefe Atölyesi. Sorgulama, eleştirel düşünme ve farklı bakış açısı geliştirme çalışmaları yapılır. Kimya Laboratuvarı. Maddelerin yapısı, kimyasal tepkimeler ve laboratuvar deneyleriyle kimyaya olan merak arttırılır. Yapay Zeka Atölyesi. Veri analizi, algoritmalar ve yapay zeka temelleri üzerine yenilikçi çalışmalar gerçekleştirilir.
Müzik atölyesi, ritim, enstrüman ve ses eğitimi ile öğrencilerin sanatsal yönleri desteklenir. Görsel Sanatlar Atölyesi, öğrenciler çizim, boyama, heykel ve kolaj gibi uygulamalarla estetik duygularını geliştirirken özgün sanat eserleri üretme becerisi kazanırlar. Hayal gücüyle el becerisinin birleştiği bu atölyede sanatla ifade özgürlüğü desteklenir. Kurumumuz geleceğin bilim insanlarını, sanatçılarını, liderlerini ve girişimcilerini yetiştirmeye kararlıdır. Her öğrenci bizim için bir keşif yolculuğudur. Merkezimizde öğrencilerimiz birçok farklı atölye ve öğrenme alanında bireysel ilgi ve yeteneklerine göre gelişim imkanı bulurlar. Marmaris Bilsem her öğrencinin biricik olduğu bilinciyle hareket eder. Onların potansiyelini fark etmesine ve bunu en doğru şekilde kullanmasına rehberlik eder.